Şu anda arazide aracımız yamuldu. Dün araziden çıkalım derken Murat şöyle geri gitmeye çalıştı. Geri şöyle şuradan dönecekti. Buradan düz bir şekilde şu yoldan çıkacaktık. Ama maalesef geri dönemedik tam. Yer çok dardı. Araç şöyle yamuldu. Şöyle bayağı yamuldu. Şurası şöyle boşta kaldı. Ve arka tekerde havada kaldı. Boşa dönüyor. Dünden beri uğraşıyoruz. Ama hiçbir çözüm olmadı. Taş denedik, tahta denedik. Hiçbir çözüm olmadı. Şimdi Muratlar traktör sormaya gitti. Şu teker boş dönüyor. Traktörle çekmeyi deneyeceğiz. Eğer traktör bulabilirlerse. Bayağı yan yattı yani. Ağırlık olmadığı için arka tekerlek boşa döndü, döndü, döndü. Hiçbir şekilde hareket etmedi, geri gitmedi. Şu an şöyle duruyor. Traktör geldi.
Kapı tarafta bu tarafa. Bunu nasıl çıkarıyor? Orada bağlantı yok mu? Getir beri taraf, beri yanına bir yere geçir. Getir yeter abi. Hapsi. Tamam. Ben yavaşça gel doğru.
Geriye tak Murat.
Bas deyince ben basarım. Yavaşça bu biraz.
Yavaşça bas.
Yavaş yavaş gel. Bas bas bas.
Bu nasıl çıkacak ki şimdi?
Çıkar çıkar koy.
Dikine bakmak için.
Hayda.
Oynadı.
Dur dur, gazlama gazlama, öyle bırakma.
Dur dur.
Bırakma.
Aa, koptu.
Oldu araba.
Tamam. Kurtardı. Dur bir dakika.
Gazlama gazlama, arabayı gazlamasın.
Gazlama diyor. Dur. Gazlama.
Yavaş yavaş yavaş.
Yavaş.
Az daha. Az daha.
Biraz daha git.
Dur dur.
Tamam.
Dur. Oo.
Tamam. Oh be. Kurtulduk.
Arka arka gittik sonra. Döneceğiz de uğraştınız mı aşağı gider, durma.
Wow. Şuraya nasıl bakmış.
Yok yok, o boruları salma arabayı. He. Oradan hayatta tutamazsın, geçirir. Tamam, kapadır boruları.
Düşünün ya, biz acemiyiz, biz yeni geldik.
Hı.
İsim neydi amcacığım?
Mehmet Göker.
Mehmet abi, memnun olduk.
Evet.
Abi borcumuz var mı?
Sağ ol valla.
Eyvallah Sağ ol.
He, bizim borcumuz var mı?
Yok.
Dün Alakır Nehri kardeşliğinden Birhan ve Tuğba'nın misafiri olacaktık akşam. Biz de karavanı yerinden oynatalım dedik. Bu toprak henüz çok yumuşak olduğu için benim biraz acemiliğimden dolayı arabayı gömdük. Arabayı gömünce işte az önce izlediğiniz görüntüler ortaya çıktı. Tabii hani o an gömülünce böyle çıkaralım video çekelim kafası da hiç olmadı. Bir gerildik çünkü. Araba böyle yamaç aşağıya devrile yazdı yani.
Evet.
Bir tekeri havadaydı.
Bu tabii akşamüstü 7 saat 7 civarıydı. Hava da kararmak üzereydi. Mecbur bırakacaktık yani. O yamuk şekilde de yatamazdık.
Aynen Saklıkent mevzusu geldi yine başımıza.
Tabana kuvvet yürümeye başladı.
Yürümeye başladık ama o arada işte telefon hiç çekmediği için sürekli arıyoruz birilerini, işte özellikle Birhan'ı. Sağ olsun bir yerde mesaj gitmiş, iletilmiş. O da hemen arabasına atlayıp bizi almaya geldi. Yolun ortasında buluştuk. Bu sabah da işte erkenden uyandık ve geldik burada kurtarmaya çalıştık. Bayağı bir uğraştık. O anları çektik miydi?
Onları çekmedim ben.
Birhan'la uğraştığımız anları.
Çekemedim. Çekemedim çünkü ben de o an hani yardım ediyordum. Taş getiriyordum vesaire. Çekemedim o yüzden. Bayağı denedik ama taşla, tahtayla, tahtayı böyle çekiçle bir han şeye, tekerleğe değdirdi vesaire böyle ama olmadı yani.
Araba da ağır, arkadan çekişli olduğu için böyle eğimde kaldık. Öne gitsek ön uçurum. Yani böyle uçurum dediğimiz tam ön tekerin önünde şöyle bir aynen çukur var.
Bayağı çukur var.
Oraya düştüğümüzde Bu.
Kocaman. Böyle bayağı şöyle yuvarlanırdı yani karavan.
Aynen bir ara devrilecek gibi oldu işte. Bir garip garip duygular, bir gerilim yaşadık.
Ya o kötüydü.
Ya hiç video aklımıza gelmedi. Sonra burada işte köylülerden araştırırken bir amcanın traktörü vardı. Sağ olsun rica ettik. Geldi arabayı sürükledi sağa sola. Sürükledi, sürükledi. O anlar var galiba değil mi videoda?
Hatta onun, evet o anlar vardı. Hatta onun bile bir ara çivisi, iki çivisinin geçirme yeri çıktı yani ve traktör <laughs> bayağı bir önü kalktı havaya.
Aynen.
Böyle traktör şaha kalktı. Zaten amca da bayağı korktu.
Ben görmedim o anı ya. Ben içerideydim.
Ben çekiyordum o an, hani iki tarafı da görüyordum. Amca bayağı korktu. Murat'a diyor ki gaz verme gaz verme dur hı falan <laughs> yapıyor sana. Amca da korktu bayağı. Biz de korktuk. Sonra zaten durdu.
Ama amca bu konularda tecrübeliymiş zaten.
Evet, tecrübeliymiş.
Hemen geldi profesyonelce bağladı. Sağ olsun yani hiçbir şey eksik etmedi. O da Mehmet amca, Mehmet amca da Birhan da elinden gelen her şeyi yaptılar.
Evet. Sağ olsunlar.
Yani biz ikimiz imkansız yani. Zaten biz dün akşam bir saate kadar uğraştık. Artık birbirimize girecektik. Yani ikimizin de sinir katsayıları bozuldu. Özellikle Saklıkent'ten sonra.
Evet ya, yeter artık dedik.
Yani bir daha arabayı bırakıp gitmek zorunda kalmak biraz koydu.
Bu yolda bir tecrübe.
E tabii hani burada biraz şey oluyor işte imkanların da olmuyor şehirdeki gibi. Ne çekici çağırabilirsin, ne işte eş dost çağırabilirsin, bir şey çağıramazsın.
Evet.
Biraz o gerdi bizi. Çünkü ilk defa böyle bir kaldık.
Evet, ben bir ara telefonla aramaya çalışıyorum. Belli yerde çekeceğini umut ederek oralara gidiyorum. İşte Murat arabada ve hep şey düşündüm böyle, gaza basılırsa ve öne doğru giderse o çukurdan şak diye yuvarlanırsa işte ne bileyim Murat altında kalırsa ben ne yaparım? Telefon çekmiyor, kimse yok etrafta. Bağırsam kimse duyar mı? Hiçbir fikrim yok. Bir ara onlar geçti falan aklımdan böyle. Yani bayağı korktum. Bilmiyorum.
<laughs> Bilinmeze doğru böyle yol almak.
Bilmiyorum <laughs> yani. Çekiyoruz ya.
Aynen hani neyse ya ama <laughs> çok.
Bu daha öyle bir an olarak kalır yani. Yapacak bir şey yok.
E tabii canım hepsi bir anı bir daha öyle dönmem yani buradan. Beni var ya kesseler dönmem.
Dönme bir zahmet. Ne olur dönme.
<laughs> Bu videonun önermesi de bilmediğiniz yollara girmeyin.
Evet.
Giriyorsanız tedarikle girin. Evet millet. Küçük bir batık macerasından sonra suyumuz bitti depomuzda şimdi.
Su doldurmaya gidiyoruz.
Geçen gün bulduğumuz yerden su doldurmaya gidiyoruz.
Şurası biraz yokuş ama.
Bu benim 5. seferim, Büşra'nın 3. seferi.
Evet. Hop! Murat her seferinde bir hengame yaşıyor. Ya ayağı suya giriyor ya da düşüyor.
Terlikle geliyorum o yüzden.
Niye terlikle geliyorsun ki? Biraz buraları taşlı. Tam buradan dolduruyoruz.
Bu C suyun sahipleri bizi izliyorsa bize sponsor olabilir misiniz? Her videomuzda sizin damacanalarınızı, küçük sularınızı kullanıyoruz.
<laughs> Onları ya dolduruyoruz ya kullanıyoruz.
C-Su, size sahip sesleniyorum.
Cesu, duy sesimizi. Anında doluyor ya. Herkülüm. Birazdan sana yardım edeceğim. Bugün arazideki 5. günümüz. Sabah erkenden kalktık. Güzel bir kahvaltı yaptık. Ve şimdi güneş hafiften yükselirken nehre ineceğiz. Nehre inmeyi birkaç gündür planlıyorduk. Hatta bir kere denedik ama yolunu bulamamıştık. Uçuruma denk gelmiştik. Şimdi güzel bir patika duyduk. Daha doğrusu yani görmedik ama komşulardan duyduk. Onu deneyeceğiz ve nehre ineceğiz.
Aslında nehir kroki olarak bizden 300 metre uzaklıkta ama arazi koşulları çok zor. Her yer böyle çalı çırpı, jungle var yani aramızda. Böyle güzel bir patika yol, uzun süredir arayış içerisindeki bir keçi yolu varmış şurada. O keçi yolundan ineceğiz.
Evet, bakalım. Sesi çok güzel geliyor. Kendisini de çok merak ediyoruz. O zaman gidelim.
Let's go.
Hadi bakalım.
Şu an engebeli arazileri aşıyor, adeta bir dağ keçisine döndü. Kaç gündür buradayız. Bizi hiç yalnız bırakmayan şu eşek kardeş hep bizdeydi. Şu an bizle birlikte nehre ineceğiz. Eşek kardeş ama çok korkak bu eşek. Bunun sebebi de muhtemelen herkes buna çok saldırdı. Burada taşla. Şu an yaklaşıyor ama her an kaçabilir gibi. Yani aslında çok insancıl ama insanlardan da bir şekilde korkar hale getirmişler. Çocuklar falan bayağı taş atıyordu buna bir ara geldiğimizde. Sahibi de ölmüş. Bu böyle kalmış kimsesiz.
Allah'ım kuşların sesi. Sincap, sincap.
Sincap mı?
Evet.
Çektin mi?
Çekemedim. Çok hızlı ya. Buradan kuş ya da bir sincap çekemeden gidersem kendimi hayatta affetmem. İndik valla patika yoldan.
O patika değildi.
Aa.
Gezişin oradan gidin. Öyle o kadar beyaz bir taş var.
Ha.
Tarla var, tarlada, tarlada, tarlada. Oradan.
Aa, bilmiyoruz.
Oya basit ya.
Selamünaleyküm.
Aleyküm selam.
Nasılsın abi?
İyi, ne derler,
Direkt arsadan geldik. Öyle şey yaptık. Nasılsın, iyisin?
İyiyiz. Ne edelim? 5-6 geçi var işte. Göründük buraya geldik.
Öyle mi?
Yarın erkekçi gidiyor. Kancığı kalıyor.
Nasıl yani?
Erkeğe gidiyor. Satı verildi, erkeğe verildi.
Ha, sattın mı?
Ben erkeğe verdim ya. Bir de şey kaldı da onu da. Akşam gidecek herhalde.
Nereye?
Kurbanlık kayaya gidecek akşam. Mehmet'in çepişteye gidecek akşam da. Yani şimdi eski ben oradan öyle. Oradan dığımın ki oradan öyle dığımını giderim ben. Eski öyle değil niye? Zor.
Şimdi ayak kırılınca zor.
Ayak göremezse. Hiç. Mesela ötete gitmem daha gidelim be.
Ve nehre geldik. Evet, nehre geldik. Muhteşem bir manzarayla karşılaştık. Biraz yanlış yoldan gelmişiz. Aslında biz oranın duyduğumuz patika olduğunu zannediyorduk. Ama ormanın içinden gelmişiz. Şu an başka bir patikadan geri döneceğiz. Buradaki çoban abi söyledi. Yani aşırı zorlu değildi, çok uzak da değildi. Yani belli bir yerden sonra, yokuşlardan sonra direkt iniyorsun aslında. Ne demişti amca? Burası herhalde belli zamanlarda su yükseliyormuş. Belli zamanlarda duruyormuş. Şu an muhtemelen kar sularıyla birlikte bu daha yoğun akıyor. Yazın bilmiyoruz nasıl olur. Yazın hiç görmedik. Belki kuruyordur. Bu kadar hızlı ve gürül gürül akmıyordur. Ama çok güzel gerçekten ya.
Araziye geri dönüyoruz. Daha farklı bir yoldan gideceğiz.
İlk geldiğimiz yere geldik. Yani başlangıç yerimize. Şu yıkık taş evin oraya geldik. Gelmiş bulunuyoruz.
Ve Muratcığım.
Ay çok yoruldum.
Çok da terledik, o kadar sıcak ki. Kıpkırmızı olmuşsun.
Yandım ya güneşte.
Sonra papatya toplamaya gideriz.
Evet dostlar, geldik her güzel şeyin sonu olduğu gibi bizim de arazi serüvenimizin şimdilik sonuna. Arazimizden ayrıldık. Şimdi yol kenarında Antalya'ya yakın bir yerde durduk. Büşra bize çok güzel bir yulaf yaptı. Harbi çok güzel oluyor ya bu.
Çok güzel oluyor, evet. Ben de seviyorum.
Onu yiyeceğiz öğlen yemeği niyetine. Arazimizden vedalaştık, çıktık.
Komşularla vedalaştık, çıktık. Şimdi şehre gitme vakti. Bu kadar uzun süre doğada kaldıktan sonra şehre gidip o kaosun, karmaşanın içine girmek nasıl olacak bilmiyoruz. Bakalım. Çok alışmıştık. Yani ben çok alışmıştım açıkçası. Güzeldi. İnşallah en kısa zamanda tekrar kavuşmak ümidiyle.
Yani videoları izleyen ve bizi de tanıyanlar bilir. Biz burayı böyle yüklü bir miktarla almadık. Borç harç edinip aldık. Hani yekten oraya yerleşmememizin tek sebebi işte borcumuzu bitirmek. Borcumuzu bitirdikten sonra zaten oraya yerleşmeyi düşünüyoruz ve orayı daha da daha da güzelleştirme gibi planlarımız var.
Evet, çok güzel planlarımız var.
Ve hani oradan işte gezilerimizi oradan çıkmak, işte şehir hayatından kendimizi soyutlamak ve orada kendi üretimimizi kendimiz yapmak gibi planlarımız var.
Hı hı.
Tabii hani hiçbir tecrübemiz de yok. Hani bu su götürmez bir gerçek.
Yok ama bir şekilde öğrenmeye açığız. Ve çok da istekliyiz, o yüzden güzel şeyler öğreneceğimize inanıyoruz.
Şimdilik sürecimiz, serüvenimiz böyle ilerliyor. Umutluyuz kendimizden en azından. Yani zorlandık, arabayı batırdık, çıkardık, arabayı zor soktuk içeri, öyle çıkardık ama yani hepsi tecrübe olarak hanemize işliyor.
Evet.
Her seferinde böyle diyoruz.
Evet.
Belki biraz daha düşünebiliriz yaptığımız <laughs>
<laughs> Her seferinde bu bir anı olsun falan diye.
Belki de tecrübe dediğimiz şey düşünmektir yani.
Belki de. Olsun ya. <laughs>
Bizi buraya kadar izlediğiniz ve serüveni takip ettiğiniz için çok teşekkür ediyoruz.
Ben çok iyi piçtim ya. <laughs> Şey oldu. Evet, çok teşekkür.
Ben ayıp olmasın diye yemiyorum.
Aynen ya, ben bayağı gömmüşüm.
Açsın sen ya.
<laughs>
Büyük aç.
Çok teşekkür ederiz. Yorum atmak isterseniz yorumlara bekleriz. Beğenmek isterseniz beğen butonuna basabilirsiniz. Instagram'a bekleriz. Orada da hikayeler paylaşıyoruz. Fotoğraflar paylaşıyoruz. Bu şekilde bizim serüvenimiz, hikayemiz. Tekrar teşekkür ederiz.
Görüşmek üzere.
Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bay bay.